Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle video çekiyoruz.
Bugün
Deniz Ece düşüncelerini alalım.
çok heyecanlı. <laughs>
Arkadaşlar bu arada benim ve Deniz Ece'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Deniz Ece'nin kanalını da e, yorumlara bırakırım veya şimdi söyleyeyim. Kanalın adı Brawl Stars Severiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Benim kanalım zaten biliyorsunuz, bu kanalda <laughs> yayınlanacak video. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Deniz sen kazı al, tamam mı?
Tamam.
Ben şey alacağım. Rico alacağım. Hadi
Başlayalım.
arkadaşlar başlıyoruz. Gerçekten çok heyecanlı. Değil mi Deniz Ece?
Evet.
Arkadaşlar videolarımızın devamı gelecek. yedi gün boyunca video çekeceğiz.
Evet.
Şu an yedi gün boyunca kuzenimin yanındayım. Yani hemen hemen bir hafta var.
Evet, kendisi en uzak ülkede. <laughs>
Arkadaşlar ben Omega Sigma'yım, bunu bilmenizi isterim. Oh yeah.
Kendisi en uzak Afrika'da yaşıyor.
<laughs>
<laughs>
Deniz bas. Bas.
Aa.
Bas.
Bye.
Oh. At.
Lan.
At. Helal.
Evet arkadaşlar, Omega Sigma ablamız.
<laughs> Omega Sigma. <laughs> Devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir, bir ulti çek.
Ay.
At ya, çok güzel oynuyorsun. Arkadaşlar Deniz Ece gerçekten çok Omega Sigma kendisi.
Evet arkadaşlar.
Dünyanın en çok ölen Omega Sigma'sı kendisi. Dünya Rekorlar kitabına girmiş arkadaşlar, bakarsınız.
Evet arkadaşlar. Sana rekoru.
<laughs>
Yeni
Hop.
Dünya rekoru geldi buralara.
Pas.
Çok güzel. Evet, kazandık bu arada.
<laughs> Üç kill almışım lan, geber.
E ben de üç kilo almışım.
Ya ben yıldız oyuncuyum ama geber. Hızlı başla. Hızlı başla.
Neden?
Bas lan.
<laughs>
As.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Oğlum ne yapıyor ya? Evet arkadaşlar, e, böyle aslan besliyoruz falan zannetmeyin, yanındaki kuzenim.
Arkadaşlar yanımda da bir tane şimpanzini bananini var.
Yanında bir tane orkalala orkalala.
Merak etmeyin.
Orkalala. Ay söyleyemedim.
Oğlum. Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Mortis varken. Arifo A F K El. Deniz pas. Deniz. Çok Omega Sigma abiniz dislike basın gol.
Eğer çok bağırdıysak özür diliyoruz çünkü bayağı bir bağırdık. Kulaklık takma öneriliyor. Yoksa kulaklarınızda
Lan kulaklık takma deli misin? Kulaklık takarsan daha çok ses gider. At artık.
Dislike.
Ama ablamız attı arkadaşlar.
Bakalım yıldız oyuncu kim? Ağla lan benim yıldız oyuncu. Evet. Sıfır kill almış ablamız. Gerçekten çok iyi oynuyor. Guinness Rekorlar kitabına girdi. Ba önür, öğür lan, anırma lan. Bağırma lan milletin içinde. Hazıra bas. Arkadaşlar biz Deniz Ece'nin tabletinden hazıra basmaya çalışırken bir anime kavgası yapıyoruz. Kusura bakmayın. Siz görmüyorsunuz ama orada bir anime kavgası yapıyoruz, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şöyle bakalım. Aa. Deniz ne yap?
Öldün mü?
Deniz atsana.
Öldün mü?
Deniz. Ooo, adam ultiyi çaktı. Ey, şu an sıkıntı yok. Çünkü beni o öldürdü.
Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kötü durum. Çok kötü. Bunlar çok iyi.
Lan bunu.
Aa öldüm. Aga koş geri gel.
Lan ne yapıyorsun, nereye pusuyorsun?
Adam modemi söktü getiriyor. Hayır ağzına. Hayır oğlum beni ne tek bırakıyorsunuz lan?
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Oğlum bir yardım edin Deniz.
Arkadaşlar.
Deniz çok güzel ulti attın gerçekten.
Arkadaşlar Charlie ben Maalesef
Lan hayır. Ay yiyorduk. Atın lan. Lan. Ya botsun Deniz ya bot.
Evet arkadaşlar, şu anda Charlie <laughs> o da
Atacağın yere senin ben. Deniz oynar mısın?
o da ittiriyor.
Deniz oynar artık. Konuş artık. Arkadaş.
Why me, bro?
Arkadaşlar bu maç bitince yayınımızı bitirmek zorundayız.
Evet.
Maalesef.
Maalesef.
Çünkü
Video
arkadaşlar birazdan. Arkadaşlar bak atacak bize. Arkadaşlar kötü bir maç, büyük ihtimal yenileceğiz.
Allah'ım kamerayı herhalde.
<laughs> Deniz ilerle.
Ay vallahi bıraktım.
Satma lan maçı. Hayır.
Evet, satıyorum maçı.
Ya satma lan.
Evet arkadaşlar, maçı sattım ben.
Deniz oyna. Zaten atamayacağız da neyse.
Arkadaşlar Deniz otizmli sesi çıkarıyor. Arkadaşlar videomuz burada sonlandı. Yarın daha uzun video gelecek.
Evet, daha uzun olacak. Bir gün boyunca olur.
Biraz geç çektik çünkü. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.
Evet, bay bay.